Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Tom'ların evinde herkes sohbet ediyor. Ginger Becca'yla, Tom Hank'la ve ben Angela'yla. Herhalde az önce yemek yemişlerdi. Çünkü dün öyle olmuştu. Yemekten sonra hemen sohbete başlıyorlar. Bakalım evimizde başka neler oluyor? Şu an her yer sakin. Hiç kimseler, yani davetsiz misafirler falan yok. Oo, burada süpürülmesi gereken kirlenmiş bir yer var. Hadi bakalım. Biriniz gelsin burayı süpürsün. Vallahi şu anda kimse gönüllü gözükmüyor. Ginger, sen ne zamandır temizlik yapmamıştın. Hadi sen gel en iyisi. Aferin sana. Sohbetleri yarıda bölününce Becca da mutfağa girdi ve yemek yapıyor. Fakat krebi ne güzel de atıyor tutuyor değil mi arkadaşlar? Bir dakika ya. Arka bahçede sanki bir şey gördüm gibi. Aa, yeni bir ağaç mı dikmişler? Hem de benim haberim olmadan. Aşk olsun Tom. Bana niye söylemediniz? Tom, herhalde yılbaşı süslemelerine başladınız.
E ona başlayalı çok oldu ama.
Arka bahçedeki ağacı hiç görmemiştim.
Aa, orada ağaç mı var?
Sizin ağaç evinizi demiyorum tabii ki. Yeni bir ağaç gördüm ben orada.
Allah Allah, benim hiç haberim yok.
Nasıl yani, koskoca ağacı görmedin mi?
Gideyim de bir arkadaşlarıma sorayım. Belki de birileri bana sürpriz yapmıştır.
Dediği gibi Tom şimdi Hank'a soruyor. Hank da sanki görmemiş gibi. En iyisi bir de Angela'ya soralım. Angela, yoksa ağacı sen mi getirdin?
Allah Allah, ne ağacı?
Hadi bakalım. Senin de mi haberin yok gerçekten? E nasıl oluyor böyle bir şey? Arka bahçenizde kocaman yeni bir ağaç var ve sizin bundan haberiniz yok.
Arka bahçede mi?
Tamam Angela, tamam. En iyisi siz gidin gören göze bir bakın.
Ay çok merak ettim, hemen gidiyorum.
Bu arada Becca yemekleri hazırlarken birilerinin de karnı acıkmış. Bakalım menüde neler var. Zannedersem peynirli pizza bu. Üzerinde de yeşil zeytinler var. Ama çok lezzetli gözüküyor. Buyur bakalım Angela. Sağlıklı bir tane yeşil elma ve muz. Aa, Angela ne çabuk doydun öyle. Ben de doydu. İşte Angela arka bahçeye doğru gidiyor. Anlaşılan Angela gördüklerine dayanamadı ve uyuyakaldı. Benim de uykusu geldi. Aa, Ginger hazır eline süpürgeyi almışken burayı da temizliyor. Aferin sana. Bu arada Tom'un da uykusu geldi ve Hank'ın da. Bakalım sırada kim var? Yok arkadaşlar, bir iş yaparken uykuları gelmiyor. E peki arka bahçedeki ağaca kim bakacak? Tom, ne zaman uyanırsın acaba? En iyisi biz bir daha gidip bakalım. Ay, bu ağaç burada hala duruyor. Bense meraktan çatlayacağım. Ama kiminin uykusu geldi, kiminin de işi var. Aa, Tom uyandı işte.
Onun yerine Ginger aldı. Heh, Tom arka bahçeye doğru geliyor. E biraz hızlı yürüsen diyorum. Gözlerine inanamayacaksın Tom. Kocaman simsiyah bir ağaç. Geliyor, geliyor, geliyor. Emin adımlarla bir bize bakıyor, bir önüne bakıyor. Bak işte gördün mü? Ve gördüğünüz gibi gerçekten o da çok şaşırdı. Aa, ağaca dokunacak galiba. Tom dokunmasam mı acaba? Ya sen yine de fazla yaklaşma, ne olur ne olmaz.
Ama herkese sordum, bu ağacı hiç kimse almamış. Nereden geldi acaba?
Tom, kar değil ki bu gökten yağsın.
Bir dakika, bir dakika. Bu da her zamanki gibi Karton Cat'in işi olmasın sakın.
Aa, ciddi misin?
Şimdi anlarız, siz hiç merak etmeyin.
Tom hani anlarız demişti ama gardıroba geldi. Köpek balığı kostümü. Allah Allah, niye bunu giydi acaba? Ve köpek balığı başlığı. Yaz gününde nereden geldi aklına bunlar Tom? Ve gördüğünüz gibi çok mutlu şu anda. Tom parmaklarının ucunda bir tarafa doğru gidiyor. Nereye gidiyor acaba? Ve aklında ne var? Aa, oradaki yılbaşı ağacının önüne geldi. Sanki arkasında bir şey saklıyor gibi. İşte Tom hediye paketinin üzerinde geldi. Ağaca bakıyor şu anda ve çok düşünceli. Bence kesin bir şekilde harekete geçecek. Hediye paketinin üzerinde arkasına döndü. İnanmıyorum, bunlar da ne böyle? Her yer yıldızlarla doldu. He, işte gördünüz mü? Her şey yine ortaya çıktı. Karton Cat bu sefer eve ağaç olarak girmiş. Yani Karton Cat var ya, en sonunda bu evin tapusunu senin üzerine yapacağız ve biz Tom'la başka yere taşınacağız. Ağaç olmak nereden aklına geldi acaba? Sobeledik seni. Hadi bir an önce ikile bakalım. Gördüğünüz gibi herkes derin bir uykuda. Z'ler havada uçuşuyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Ah şu oyuna dalabilsem, o krepten alıp da bir lokma yiyebilsem.